Boy. Yazık, buraya her gün geliyoruz ve burada iki tane yavru köpeğin hayata tutunma çabasını hani izliyoruz. Onlara yardım ediyoruz. Yani hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. İşte bir şekilde onlar da bizim gibi doğuyor, büyümeye çalışıyor, hayata tutunmaya çalışıyor. Gerçekten yani onlar iş bulamıyor, iş sahibi yok. Onların para kazanma şansı yok hayatta. Onlar tamamen işte sokak köpekleri yazık. Hepsi işte hayatta kalmaya çalışıyor. Onları görüyoruz her gün. Hepsi sürü halinde dolaşıyor. Bir şey yemek bulmaya çalışıyorlar. Çukulat var. Köpek mi gördün? Ha, arkadaşlar mı gördün orada? Bak yazık. Yani böyle havalar soğuk olduğu zaman gerçekten bir yer bulmaya çalışıyorlar, yemek bulmaya çalışıyorlar. Yani şartlar çok zor. Biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Siz de yapın. Onlara kötü davranmayın. Onlar da bizim gibi onların da hayatta kalma çabası, mücadelesi veriyorlar. Onlar bizden daha zor durumda. İşte buraya her gün geliyoruz. İki tane ufak köpeğin hayatta kalma çabasına yardım ediyoruz. Onlara süt, ekmek, sosis getiriyoruz. Ve bizi gerçekten mutlu ediyor. Her sabah oraya geliyoruz. Onların hayatta kaldığını görüyoruz. O gerçekten güzel bir duygu o. Right çukulat? Değil mi çukulat? Let's go, hadi gel gidelim gel. O sebeple bu sokakta olan köpeklerin, kedilerin hep yani elimizden geldiği kadar bir şey yapalım. Onları korumaya çalışalım, onlara yemek vermeye çalışalım. Yani hayatta kalmaya çalışsınlar. Hele bebekler, ufak köpekler, ufak kediler hani onların iyice hayatta şansı daha zor. Hem de böyle kötü havalarda, ve karda, soğukta. Yani elimizden geldiği kadar onlara kötü davranmayalım, onlara bir şeyler vermeye çalışalım. Ufak bir korumalı bir yer olur. Bir ahşaptan bir ev olur. Ekmek olur, süt olur.